Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger'da mesaj engeli kaldırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Sohbetler kısmına sol üstteki profil resminize dokunun. Menüde gizliye dokunun, engellenen hesaplara dokunun. Engellemesini kaldırmak istediğiniz kişinin adına dokunun. Mesajların ve aramaların engellemesini kaldıra ve sonra engellemeyi kaldıra dokunduğunuzda Messenger'da mesaj engeli kaldırma işlemini bu adımları takip ederek başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.